Ay uyandı ve dünya nüfusunu sıfıra indirdi. Hatırlarsanız geçenlerde Ay Uyandı diye bir seri izliyorduk ve biz o video atmamızdan sonra yeni bölüm gelmiş. Bugün bir önceki bölümle birlikte yeni bölümü izleyeceğiz. Eğer bu seriyi seviyorsanız ve devamını çekmemi istiyorsanız abone olup like'larınızı belli edebilirsiniz. 10.000 like'da yeni bölüm gelecek. Yorumlarınızda da işte gelsin gelmesin yazabilirsiniz. Ayrıca videonun başında belirtiyorum. Bunun dışında da belirteyim, bu bir animasyon, gerçek değil. Aydan maydan korkmanıza gerek yok. Travma edinmenize gerek yok çünkü bunlar gerçek değil, animasyon. O zaman hazırsanız hadi gelin başlayalım. Evet, en son kaldığımız bölüm 3. bölümdü. Mr. Friend'den izliyoruz. Alt yazılı izleyeceğiz. 4K izleyeceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun, en kaliteli şekilde. Evet, Ay'a ilk çıkan kişiyiz şu an. Bir erkek için küçük bir adım. Sadece sen işini yap Neil. Arkadaşlar şu an bölüm 3, bölüm 4 yeni geldi. Hatırlamak için bölüm 3'ü izleyelim dedim. Ve insanlık için oldukça sakin bir sıçrama. Evet, şu an her şey çok normal. Çünkü 1979'dayız.
It's now been 10 years since the moon woke up.
Ayın uyanmasının üzerinden 10 yıl geçti. Oo.
While what's left of civilization has attempted to rebuild, the cosmic threats facing our existence appear to be far from over.
Medeniyetin kalıntıları denemeye çalışırken, kendi yeniden inşa etmek için çabalarken varlığımıza yönelik kozmik tehditler henüz bitmemiş gibi görünüyor.
Ever since Jupiter, Saturn and Uranus arrived several years ago, their intentions have remained unclear, and they continue to simply loom in the distance, watching.
Şu aya bak! Bu ay bu ne Jüpiter? Jüpiter, Satürn ve Uranüs birkaç yıl önce geldiğinden beri niyetleri belirsizliğini koruyordu. Ve onlar uzakta gizlenmeye devam ediyorlar. İzliyorlar, gözlemliyorlar. Bölüm 3. Bakalım. Hatırlayamıyorum ne olduğunu. Mısır'dayız şu anda.
In response to another potential apocalyptic scenario, the Frontline Research Initiative for Earth's new defense has been established by the remaining world powers.
Başka bir olası kıyamet senaryosuna yanıt olarak kalan dünya güçleri dünyanın yeni bir savunması için önce araştırma girişimini başlattı.
Situated on the outer rim of what has been dubbed the Umbra Zone, 2,800 kilometer radius surrounding the lunar impact, the initiative has become humanity's greatest hope of research, recovery, and above all, survival.
Umbra bölgesi olarak adlanan bölgenin dış kenarında yer almaktadır. Ay'a çarpan cisim etrafında 2800 kilometrelik bir yarıçap. İnsanlığın en büyük umudu olan araştırma girişimidir. İnsanın evet, kurtarma ve her şeyden önce hayatta kalmak artık bir zorunluluk haline geldi. Ama bak, yeni bir alet yapıyorlar uzaya göndermelik. Yine bir kıyamet olursa, bu izleyenlerden biri saldırırsa Jüpiter falan, ona göre bir çare bulmaya çalışıyorlar.
Yet, as the bulk of the world's resources are poured into this bold endeavor, millions of displaced survivors continue to fight for the most basic needs, such as water and food.
Milyonlarca evsiz su ve yiyecek gibi temel ihtiyaçlar için mücadele etmeye devam ediyor. Bu sıvı var mesela, sıvı aya dönüştürüyor, kendine dönüştürüyor, parazitliyor. Yüzleri falan değişiyor. Ve insanlar açlıktan artık bak fare falan. Ah lan. İşte dünya böyle bir senaryo. Çok korkunç.
Through all the chaos and despair, our new celestial neighbors continue to hover some 9 million kilometers from Earth, just shy of the Lagrange-influenced disturbance zone, effectively locking us in an equilibrial gravitational freeway.
Tüm bu kaos ve umutsuzluk içinde yeni bir göksel komşularımız yaklaşık 9 milyon kilometre ötede yüzmeye devam ediyor. Bizi izliyorlar sadece. Ve arkadaşlar bunlar gerçek değil. Bunlar animasyon. Korkuyorsanız izlemeyin. Zaten videonun başında belirtiyorum. Denge kütle çekim üçgeninde sıkışmış. Şuna bak. Kozmik korku deniliyor sanırım buna.
Oris 7 Jüpiter'in dış çekim alanına giriyor. Tampon plaka sönümlemesi şimdi başlatıldı. Telemetri stabil. Sınırlar içindeki yer çekimi imzaları. Plaka Iris'in yükü hazırlanıyor. Titan vardı. Titan bir gezegenmiş bu arada. Gerçekte Titan var mı sanırım arkadaşlar? Sizden yorumlardan gördüm. Yanlış hatırlamıyorsam. Hedef yörüngesi kalibre edildi. Satürn'de 3, 2... Yangın var. Bir dakika bekleyin. Görev iptal et. Yakınlaştır. Bak Titan gelecek. Titan mı yok? Normal ay gelecek. Bak yeni bir ay çıkıyor. Bu bir ay mı? Jüpiter'in uydularından biri. Kalisto'ya benziyor. Jüpiter'in ağzından çıktı. Yer çekimi iletişimi sinyali kesintiye uğradı. Evet. Hepsi gitti değil mi? Horizon 2 burada da Satürn'e benzer bir anomali görüyor. Titan gelecek şimdi. Titan. Titan gezegeni gelecek. Aha geldi. O Titan ortaya çıktı. Tekrar ediyorum, Titan uyandı. Titan sıkıntı sanırım. Tüm yukarıdaki uzaydaki birimlerin hepsi yok oldu arkadaşlar. 6-7 birimin hepsi gitti. Dünyamız ne kadar küçük değil mi arkadaşlar gezegenin yanında?
All attempts at approaching Jupiter and Saturn have ended in failure.
Jüpiter ve Satürn'e yaklaşmaya yönelik tüm girişimler başarısız oldu.
And naturally, nobody wants to get close to Uranus.
Ve tabii ki hiç kimse Uranüs'e fazla yaklaşmak istemez. Ne var bir de buna yaklaşmaya çalışsanız?
All mankind can do is pray that things don't get any worse than they are.
İnsanın yapabileceği tek şey işlerin daha da kötüye gitmemesi için dua etmek. Şuna bak. Sanırım bir kurtulanımız var. Hatırladım burayı, hatırladım. Sakin ol. Artık arkadaşlar o yani felaketten etkileniyorlar. Virüse yakalanıyorlar ve böyle bir şeye dönüşüyorlar. Bu da ne? Uzak dur. Uzak dur. Seni uyarıyorum. O arkada uyananlar var, uzaylı gibi. Bunlar aynı uzaylıya benziyor. Bak o ay aynı ay. Bir de bizim orada değil değil mi orada? Türkiye yok orada. Türkiye diğer tarafta. Aha bak. Etraftaki sıvılar sıkıntı. Bunlar işte parazitlettiriyor milleti. Aha uyandılar. Uzaylı mı lan o? Vallahi uzaylıya benziyor. Koştu. Sonic. Ve şimdi yeni gelen 4. bölüm. Hadi bakalım. Bakalım neler değişti, neler oldu o son bölüme göre. Aha yine o yeni çıkan ay mı geliyor? Lan yeter, kaç tane ay patlayacak? Yandık ki. Evet, bir ay daha saldırdı. Biz neredeyiz? Biz şu an neredeyiz?
Billions dead.
Şurada bir yerde miyiz? Milyarlarca ölü.
Millions starving.
Milyonlarca açlık çeken insan. Şuna bak.
A great cataclysmic event that changed our world.
Büyük bir felaket dünyamızı değiştirdi.
Cities destroyed.
Şehirler yıkıldı. Dünya bitti ki.
Civilization all but wiped out.
Medeniyet neredeyse yok oldu. Bu adam nasıl konuşuyor? Şuna bak. Eyfel Kulesi yıkılmamış.
In a world turned to rubble,
Yıkılmış bir dünyada bütün ümitler tükenmişti.
all hope was lost.
Bu adam yaşıyor, dönüşmemiş. Birisi bana yardım etsin dedi ve o da gitti.
Till
Aha.
a shining beacon emerged from the ashes.
Küllerinden parlayan bir işaret fişeği doğdu.
Citizen.
Vatandaşlar.
Need a friend?
Bir arkadaşa mı ihtiyacın var? Ne? Yemeğe ve suya ihtiyacım var. Ha o değilmiş. O sadece animasyon. Tamam.
Friend Industries.
Arkadaşı Friends Industry'nin reklam şeyiymiş bu.
Over the past 15 years, Friend Industries has brought humanity back from the brink of extinction and back into our lives.
Son 15 yılda Friend Industries insanlığı yok olmaktan kurtardı. Umudu korudu ve hayatımıza geri getirdi.
So come and join our global initiative and be a part of rebuilding mankind.
O halde küresel girişimimize katılın ve insanlığın yeniden inşasına katkıda bulunun.
Now the largest employer in the world, we have a wide range of services to suit everyone, such as cutting-edge weapons development team,
Bugün dünyanın en büyük işvereni olarak geniş bir yelpazede her ihtiyaca uygun doğru çözümü arıyoruz. Örneğin son teknoloji silah geliştirme ekibimiz. Oo.
Hydrogenesis Research Division,
Hidrojenez Araştırma Dairesi.
the Repopulation Program,
Yeniden nüfuslandırma programı. O biraz garipti. Nüfusu arttırmak için işte gereken şeyler.
Research and Development,
Araştırma ve geliştirme. Parazitli insanlarda deneyler yapıyorlar.
our space program,
Uzay programımız.
and much more.
Ve daha da fazlası.
Apply now to provide for what's left of your family.
Ailenizin geri kalanının geçimini sağlamak için hemen başvurun.
Protect our home from what's lurking out there.
Ve vatanımızı dışarıda pusuda bekleyenlerden koruyun.
Friend Industries, your best friend in a world gone to shit.
Friend Industry. En iyi arkadaşın. Aha, reklamı aldık. Reklamı aldık kardeşim. Bu kim lan? Gaz maskesi önemli.
We're meant to be the bloody Umbra Corps, best of the best.
Biz lanet Umbra kolordusu olamayız.
Why they let Grandpa in here?
Ne dedi anlamadım orada.
'Cause your generation.
Orada bir şey dedi. Biz lanet olası kolordu bir şey dedi.
We're meant to be the bloody Umbra Corps, best of the best.
Umbra kolordusu olmalıyız. En iyisinin en iyisi.
Why they let Grandpa in here?
Dedemi neden buraya aldılar?
'Cause your generation are a bunch of pussies.
Çünkü sizin jenerasyonunuz bir avuç ahmak.
And what's your deal, Tin Man?
Peki senin derdin ne teneke adama?
Huh? Rats eat your real arm or something?
Gerçek kolunuzu fareler mi yiyor? O robotik kolumuz var. <laughs> Hey, o ay suyunun bir kısmını geri kaçırmaya çalışıyorum.
Hey, I'ma try and sneak some of that moon juice back. That shit's going for 7 feet times a vial up in Europe.
Avrupa'da bu malzemenin bedeli 21 metre.
You get caught smuggling that pink jizzle at the border, you'll be shot.
Çok hızlı geçiyor. Sınırdan pembe vurulursun diyor kaçırırken diyor.
Wood just for being with you. Calm down, Grandad. You know we don't get paid enough for this.
Sakin ol dede. Bunun için yeterince para almadığımızı biliyorsun.
Besides, the stuff from the Umbra Zone is meant to be like nothing else.
Ayrıca Umbra bölgesinden çıkan malzemenin hiçbir şeye benzemediği söyleniyor.
Like the Mona Lisa of moon juice.
Ay suyunun Mona Lisa'sı gibi. O ay suyuymuş demek ki.
Cut it out, Marines. Put your masks on.
Durun artık.
Don't want the radiation turning you into one of those moon-infected.
Maskenizi takın. Radyasyon istemiyorum. Sizi ay virüsü bulaşmış insanlara dönüşmenizi istemiyorum.
Wouldn't make much of a difference, though.
It was the cosmic frequency turning you into one of those.
İlk önce kozmik frekans vardı. Seni bir tanesine dönüştüren.
Now it's the radiation.
Şimdi sıra radyasyonda.
It's all bollocks.
Bunların hepsi saçmalık.
Nah, it's gotta be that moon juice, mate.
Yok canım, o ay suyundan olsa gerek.
That's why everyone's after it.
Bu yüzden herkes onun peşinde.
It's powerful stuff.
Bu çok güçlü bir şey.
Who put this guy in our squad?
O adamı bizimle birlikte kadroya kim koydu?
Okay, we're here.
Okey, tamam geldik.
You know the drill.
Prosedürü biliyorsunuz.
Umbra Initiative 1642.
Umbra girişimi 16.42.
In and out in 2 hours.
Giriş ve çıkış 2 saat sürecek. Oha, gaz maskesini taktık.
Why couldn't they just drive us there?
Bizi neden oraya arabayla götürmediler ki?
I bloody hate walking.
Yürümeyi sevmiyorum. O silaha bak. Üst düzey teknoloji silahı. Artık yıl kaç? Oha. Selamun aleyküm.
Stay on my six.
Peşimde kalın. Aha lan, dakika bir gol bir olmaz. Vurun şunu, vurun. Bir şeyler yapın.
Wait.
Lan vursanız adamı. Dur, ateş etme, ateş etme. Eşek. Bizim adamı da vurdu.
You moron! You just killed our squad leader!
Salak herif. Az önce manga komutanımızı öldürdün.
Well, what?
Peki ne oldu?
She was trying to make love to him.
Onunla yatmaya çalıştı. Abi yani adamı vurduk ya.
Is he alright?
O iyi mi? Sence iyi mi? Bir de ses çıkardın ya. Bir de ses çıkardın. Adam ses olmasın diye. Adam ses olmasın diye dedi ya.
Nice going, Tim, man. Wouldn't have to worry with you around.
Aferin teneke adam. Senin de endişe etmemize gerek yok. Al. Aferin.
What the hell?
Ses çıkardı, o da yakala. Merhaba uzaylı dostlarımız. Bunlar bayağı form geçirmiş arkadaşlar, gördüğüm üzere. Form değişmiş halleri. Evrimleşmişler. Merhaba. İyi bir adama benziyor. İyi bir adam ama ağzın kokuyor dostum. Oha. Bir portal açıldı. Hayda, bu ne? Kara delik. Kara delik. Kara delik Jüpiter mi bu? Hangi gezegen? Alıyor götürüyor. Oo. Şuna bak. Aldı götürdü lan. Dünya kurtuldu. Niye böyle bir şey yaptı? Çok enteresan. Burada da bitiyor. Yani arkadaşlar havalı bölümdü. Bu el kimin eli? Bu kara delik mi? Bunu yorumlara yazın bilenler. Dünya kurtuldu o zaman abi. 5. bölümde mutlu bir son mu olacak? Ne olacak? Çok enteresan. Bu sonraki bölüm biraz güzeldi. Devamı geldiğinde videosu çekmemi isterseniz yazın yorumlara. Abone olmayı unutmayın. Yandaki videolardan birinden eski bölümü izleyebilirsiniz. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.